Değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Borsa İstanbul'a dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamak için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Haftanın son seansında Borsa İstanbul ana endeksi olan BIST yüz dokuz bin yüz altmış yedi puanda artı sıfır nokta doksan sekiz primlenerek kapanışını sergiledi. Alıcılara baktığımız zaman üç buçuk milyarlık Bank of America'nın alımını görüyoruz. Satıcılar tarafında ise Garanti ve Halk yatırım söz konusuydu. Yaklaşık bir milyarın da üzerinde. Ama satıcılar pastasının çoğunluğunu oluşturan iki buçuk milyarla diğer tarafıydı. En çok alıcı olan BOFA'nın aldıklarına bakacak olursak Türk Hava Yolları, BİMAŞ, Pegasus ve Emlak Konut aldığını özellikle görüyoruz. Şimdi burada tekrardan haftalık takasa bakacağız. Yabancıların aldıklarını inceleyeceğiz biraz da. Ona bakmadan önce özellikle on dokuz Mart haftasından sonra yabancı takas oranında nasıl bir düşüş var ona bakmak gerekir. otuz dört kırk altılardan şu an için gelinen noktada otuz beş kırklara kadar yabancı takas oranında bir düşüşün varlığı söz konusu. Tabii ki bunu da pek çok kez anlatmıştık. Sadece Borsa İstanbul üzerinde değil, tahvil piyasasında da ciddi bir yabancı çıkışı söz konusuydu. Hala tahvil getirilerinin faizlerinin yükseldiğini görüyoruz. Faizin, özellikle politika faizinin tekrardan artırılmasına rağmen dediğimiz gibi tahvil piyasasında da yabancı satışı sürmekte. Burada borsa üzerinde baktığımız zaman da on dokuz Mart haftası sonrasında, seansı sonrasında borsada yabancı takas oranında bir düşüşün yaşandığı artan riskler ve gerilimlerden dolayı tabii ki bu söz konusuydu. Ama son haftada, yani yirmi beş Nisan'dan iki May- Mayıs'a kadar, yani bugüne kadar, bugünkü seansa kadarki takasa bakacak olursak özellikle iki adet hisseye ve bu hisselerin setuplarına sizlerle birlikte odaklanacağız. Bu hisseler mavi ile BİMAŞ olacak. Maviye baktığımız zaman özellikle bu bir haftalık süreç içerisinde iki milyar yedi yüz otuz dokuz milyonluk bir yabancı alımının söz konusu olması, aynı şekilde BİMAŞ'ta da bir milyar beş yüz kırk dört milyonluk bir yabancı alımının takasına geçirmesinin ihtimali söz konusu. Bütün bunlara baktığımız zaman bu hisselerin setuplarını da analiz edeceğiz ama kısaca tekrardan bir endekse değinmek gerekir. Çünkü endekste özellikle bahsettiğimiz dokuz bin altmış altı seviyesi şu an için tekrardan bir talep potansiyeli barındırdığını bizlere gösterdi ki biz zaten özellikle bu seviyenin öneminden yaklaşık iki üç haftalık süreç içerisinde net bir şekilde bahsettik. Burası hem doğal bir destek noktası dedik, fiyatın temas sayısı bakımından piyasanın önem atfettiği bir yatay seviye dedik. Aynı şekilde makro vadedeki son yükseliş trendinin, yani sekiz bin beş yüz altmış altılardan on bin dokuz yüz ikilere kadar yaşanan bu yükseliş trendinin Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesiydi. Bundan bahsetmiştik ve dediğimiz gibi makro vadede birinci yükselen trendin Borsa İstanbul ana endeksi BIST yüzde vadesellikten kaynaklı artık bu bölgeye yakın bir seviyede bulunması.
Tüm bunları birleştirdiğimiz zaman dokuz bin altmış altılar ve dokuz bin elli bandı bizim için çok önemli bir talep bölgesiydi. Ki zaten bunu on dokuz Mart seansından sonraki o sert düşüşlerde yaklaşık dört defa görmüştük ve bu tarihten sonra zaten dokuz bin elli dokuz bin altmış seviyelerine fiyatın dört kez temasını net bir şekilde görebilmiştik. Dediğimiz gibi bütün bu saydığımız sebepler karşılığında Borsa İstanbul Ana Endeksi BIST yüzde dokuz bin altmış altı puan aşağısında eğer ki kapanış ve kalıcılık gelirse, yani günlük ve haftalık kapanış burada devamlılığı simgelerse, o zaman daha çok satış baskısının yaşanabildiği bir piyasa ortamına gidebiliriz. Bunu neye göre söylüyoruz? Dediğimiz gibi önemli bir yatay seviyesinde, yani teknik analiz metodolojisi çerçevesinde baktığımız zaman dokuz bin elliler Borsa İstanbul Ana Endeksi BIST yüz için şu an kritik bir öneme sahip. Şimdi yabancı takas oranlarında baktığımız BİM ve Mavi'nin setuplarını inceleyelim. Çünkü bu son bir haftalık süreç içerisinde ikisinde de ciddi bir alımın söz konusu olduğunu zaten yabancılar üzerinden görmüştük. Kim bu yabancılar? Citibank'ta Deutsche Bank'ın takasına baktığımız zaman şimdi ilk olarak BİM'in setup'ını da aslında pek çok kez analiz etmiştik. Burada bizim iki tane düşen trendimiz vardı. Birincisi makro vadedeki birincil bir düşen trendti ve bu seviyenin kırılması çok büyük önem teşkil ediyordu. Kırıldığı takdirde yukarı yönlü makro vadede yeni bir yükseliş trendi başlayacaktı. Ama beş yüz seksen bir T L'lerden dediğimiz gibi satışların devam ettiğini gördük. İkinci düşen trendimize baktığımız zaman da bu da mikro vadede ikincil bir düşen trend olarak kayda geçmekteydi. Burada kırıldığı için aslında bir talep ucuzlaması yaşanmıştı. Mikro vadede yükseliş trendi ortaya çıkmıştı. Ama dediğimiz gibi birincil düşen trend hattı kırılmadığı ve ihlal edilmediği için satışın devam ettiğini gördük. beş yüz seksen bir T L'lerden bu satışlar net bir şekilde başlamış oldu. Şimdi son makro vadedeki yükselişe baktığımız zaman buradaki Fibonacci seviyeleri ve doğal destek noktalarını baz aldığımız takdirde en dip seviyesi özellikle noktasal bir şekilde yirmi dört Mart seansında oluşmuştu ve dört yüz bir T L yuvarladığımız takdirde dört yüz bir T L'ler öneme sahipti. Neden? Bu bahsettiğimiz son yükselişin, yani dört yüz kırk T L'lerden beş yüz seksen bir T L'lere kadar yaşanan yükselişin Fibonacci bir iki yüz yetmiş iki seviyesiydi ve zaten özellikle on dokuz Mart seansından sonraki o sert düşüşün, parabolik düşüşün en dip seviyesi de dört yüz bir T L'leri temsil etti ve buradan tekrardan bir taleple karşılaşma ihtimali söz konusu oldu. Peki ondan sonra neler yaşandı? Gördüğümüz üzere bir sıkışma var aslında BİMAŞ'ın mikro vadedeki oluşumunda. Evet, dip seviyelerine bakıyoruz. Her yeni dip bir önceki dip seviyesine göre daha yukarıda. Yani bu da ne demek? Satışların her defasında daha yukarıdan karşılandığı, talebin daha yukarıdan bir marjla oluştuğu bir setup, bir görünüm söz konusu. Bu da aslında yükseliş trendini simgelemekte zaten belirttiğimiz buradaki diplere odaklandığımız takdirde. Ama yukarı yönlü direnç seviyesine bakacak olursaksa dört yüz yetmiş, dört yüz yetmiş bir T L'ler gördüğümüz gibi evet fiyat sürekli yeni yükselen dipler yapmakta. Ama yukarıda da öyle, öyle bir yatay bölge var, öyle bir yatay seviye var ki Burada da fiyatın her daim satışta baskılandığını görüyoruz ve burada talebin yeterli kalmadığını görüyoruz. Ama özellikle şunu ifade etmek lazım. Biz bunu defalarca teknik analiz metodolojisini anlatırken bahsetmiştik. Böyle sıkışmalarda fiyatın gördüğümüz gibi her yeni dip seviyesi yükselen bir dip ve artık o önemli direnç seviyesine daha da yaklaşmış bir marjla diplerin oluşması burada bir build up görünümünün ortaya çıkmasına katkı sağlamakta. Yani totaliyle baktığımız zaman burada boğaların, yani talep oluşturan alıcıların biraz daha güç biriktirdiğini görüyoruz. Çünkü her defasında satıcıları daha yukarı bir marjla oradan başlayarak süpürmesi görünen, fiyat üzerinde görünen arz talep dengesi şu an bu şekilde. Yani tüm bu okumayla birlikte dört yüz yetmiş T L üzerinde kalıcılığın sağlanması da durumunda dediğimiz bu senaryo artık devreye girmiş olacak. Yani tüm bu görünümde alıcılar güç potan-, güç topladı, potansiyellerini biriktirdiler. Satıcıları buradan temizlediler ve en sonunda yukarı yönlü hareketini sürdürdüler ve devam ettiler. Daha sonrasında zaten beş yüz bir buçuk T L bizim doğal bir direnç noktamız olarak karşı, karşımıza çıkacaktır. Makro vadede ki burada artık hareketli ortalamaların da bulunduğunu, vadesellikten kaynaklı bu seviyeyle kesim halinde olduğunu da unutmamak gerekir. Ama buradaki oluşumu özellikle iyi kavrayabilmek sadece BİMAŞ'ın setup'ı için değil, teknik analiz metodolojisini daha doğru anlayabilmek için devreye girecek. Dediğimiz gibi çizerek net bir şekilde göstermem gerekirse, evet fiyat zaten bu seviyenin öneminden bahsettik. Son yükselişin Fibonacci bin iki yüz yetmiş iki sevi-, seviyesi dedik. Satıcılar için dört yüz kırk T L aşağısındaki ilk kar realizasyon seviyesiydi. Ve zaten burada da gördüğümüz gibi bir dip oluşum var dört yüz bir T L'lerden, dört yüz T L'lerden. Daha sonrasında fiyatın dört yüz yetmiş T L'lere kadar bir marj açtığını görüyoruz. Yukarı yönlü bir hareketini. Bu hareket daha sonrasında tekrardan satıcılar tarafından baskılanmış veyahut kısa vadedeki alıcıların artık kar realizasyonuna gittiğini gördük ve buradan tekrardan bir gevşeme olduğunu gördük. İkinci dip seviyemiz dört yüz yirmi dört yüz yirmi bir T L'lerden oluşuyor. Yani dört yüz T L dip seviyemiz bizim ilk dip seviyemizdi. İkinci dip seviyemiz dediğimiz gibi dört yüz yirmi dört yüz yirmi bir T L'lerden oluşuyor. Yani daha yukarıdan bir marjda. Sonra buradaki hareket de aynı şekilde dört yüz yetmiş T L'lere kadar sürüyor. Direnç noktası, kar realizasyon bölgesi değişmedi. Satıcıların merkez üssü değişmedi. Buradan tekrardan aşağı doğru bir gevşeme. Bu sefer de baktığımız zaman üçüncü dip seviyesi de dört yüz kırk iki dört yüz kırk üç T L'lerden oluşuyor. Birinci dip seviyesi dört yüz T L'ler, ikinci dip seviyesi dört yüz yirmi T L'ler, yirmi bir T L'ler, üçüncü dip seviyesi de dediğimiz gibi dört yüz kırk iki T L'lerde oluşmuş ve fiyat tekrardan yukarı yönlü bir tepki yaptığını gördük. Ve bu tepki yine aynı şekilde dört yüz yetmiş T L bandında dediğimiz gibi satışla karşılaşmış. Şimdi Yeni bir dördüncü dip var. Şimdi bu da baktığımız zaman dördüncü dipin seviyesi de artık dört yüz elli T L'lerde oluşmakta ve yukarı yönlü hareketin tekrar sürdüğünü şu anda görüyoruz. Net bir yeşil gövdeli mumla. Bu hareketin devamlılığı takdirinde dediğimiz gibi tüm bu görünümde alıcıların aslında güç toplan-, topladığını ve potansiyel biriktirdiğini ifade edebiliriz. Bunu neden daha detaylı anlattım? Dediğim gibi sadece B I M setup üzerinde değil, teknik analiz metodolojisi üzerinden fiyatın üzerinden piyasanın arz talep dengesini, alıcıların ve satıcıların ne yapmayı amaçladığını, neleri başardığını anlayabilmek ve idrak edebilmek adına bunu biraz daha detaylı anlattım. Şimdi yabancıların aldığı, en çok aldığı hatta hisseye bakacak olursak bir haftalık süreçte mavi. Şimdi şöyle bir şey var aslında. Mavi ve Bimaş'ın setuplarının ortak özelliği de dip seviyelerde olması, yani hala zirvelerine uzak olması. Burada da şunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Özellikle mavide de gördüğümüz üzere aslında burada yatay bir konsolidasyon süreci söz konusu. otuz üç T L çevresinde fiyatın yatay bir şekilde hareket ettiğini, yatay seyrini devam ettirdiğini görüyoruz. Ama son bir haftalık harekete baktığımız zaman, takas hareketine baktığımız zaman, para giriş çıkışına baktığımız zaman yabancıların burada net bir şekilde alımının varlığı söz konusu. Özellikle burada miktara odaklanmak gerekir ki BİM'den daha fazla bir alım söz konusu. iki milyar yedi yüz otuz dokuz milyonluk mavide yabancıların alım yaptığını görüyoruz. Ama fiyatın da yatay hareket etmesi, konsolide hareket etmesi bir gerçek. Bunu da şu şekilde yorumlayabiliriz. Dediğimiz gibi dip seviyelerde olan yatay hareket eden bu setuplarda aslında yabancılar mal topluyor. Şu an bir haftalık takasa bakarak bunu söyleyebiliriz. Çünkü haftalık takasa biz bakıyoruz genellikle. Tabii ki haftalık değil aylık veya üç aylık biraz daha vadeyi uzattığımız takdirde daha farklı ve net görüntüler ortaya çıkabilir. Ama biz haftalık takas sürekli analizi yaptığımız için geleneği sürdürmek adına şu anki analiz bu şekilde. Yani mavi yatay seyir içerisine gidiyor, otuz üç T L çevresinde hareket etmekte ama yabancılar buradan artık mal toplama esnasında hareket etmekte. Burada otuz üç T L'lerin önemi de aynı bir maçta az önce ifade ettiğim gibi son makro yükselişin Fibonacci bin iki yüz yetmiş iki seviyesi ki zaten odaklanılması gereken otuz üç T L aşağısında fiyatın kalıcılık sağlayamaması ve tekrardan bir taleple karşılaşması. Bu taleple birlikte tekrardan yukarı yönlü bir hareket ama yeşil olan elli günlük basit hareketli ortalamanda sürekli alınan bir red var. O yüzden şu an otuz dört sıfır dokuzlarda bulunan bu elli günlük basit hareketli ortalama yukarı yönlü ihlal edildiği takdirde mikro vadede biraz daha pozitiflik artacaktır. Ama özellikle düşen trendimiz var ki bu mikro vadede bir düşen trend. Bu trendin vadesellikten kaynaklı kesim halinde olduğu yer ise otuz beş yirmi dörtler ve yine önemli bir yatay seviyemiz var. O da otuz altı kırk sekizler ki yüz günlük ortalamada vadesellikten kaynaklı bu yatay seviyeyle kesim halinde.
Bununla bütün bu yukarı yönlü seviyelere odaklandığımız takdirde ve yabancıların şu an bir hafta içerisinde maviden iki milyar yedi yüz milyonluk bir alımın da olduğunu ortaya koyarsak burada aslında dediğimiz gibi şu an biraz da hareketsizlik var ama bu bilgilerle, elimizdeki verilerle birlikte eğer ki elli günlük basit hareketli ortalama kırılırsa, düşen trend kırılırsa ve önemli olan yüz günlük ortalamayla kesim halinde olan bu yatay seviye yukarı yönlü ilerlenirse o zaman taşlar biraz daha yerine oturmuş olacak ve şunu net bir şekilde söyleyebileceğiz. Talep ucuzladı ve fiyat tekrardan pahalılaşmaya doğru ilerledi ve mavide orta vadede bir yükseliş trendinin potansiyeli ve varlığı ortaya çıktı diyerek bu konuyu noktalayabileceğiz diyelim ve analizimizin sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Borsa İstanbul'a dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamak için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.